İnşallah beni takip etmiyorsunuz.
Neden kankam? Sen bir bir numarayı takip et.
Atlamasını bilmiyorum abi onların.
Bir numarayı. Ha. Gel bizde.
Tamam. Bir ekip iniyor önümüzden ha.
İki kişi geliyor.
Aynen öyle.
Cüneyt Arkın'la Malkoçoğlu mu?
Onlar nereye indi?
Hop, şu dördü alamadım.
Ha?
Aga or orayı size bıraktım.
Bunlar yeşile mi atladı? Buraya atladı herhalde.
Çınar sessiz.
Tam üst- üstüne atladı çatıda da.
Çınar sessiz.
Seni vuranı vurdum.
Heh, tamam.
Kaldı.
Tamam.
Gel kenara gel. Kenara gel. Şu tarafa gel.
Kankam ödümü patlattın. Bana niye sıkıyorsun kankam?
Dur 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 dur.
Ben sendenim kankam.
Gel buraya.
Bu adam arkada dışarıda.
Hı. Gel buraya hadi.
Aynen.
Abi şurada
Pencere arkası bekliyordu bak Fatih.
siz yanımdan çıktı lan.
Thank you.
Aha oyun takıldı.
Nasıl nasıl?
Bunu da çektim. Ya Remzi niye demiyorsun oyunu kaydet ya Remzi ya.
Sen kralsın ya vallahi var ya.
Bunu da çektim. Remzi hiç demiyorsun oyunu kaydet diye ya.
Açmadım mıydı?
Ya yayında şu an kaydediyor ama yayın yayından aldığım videonun kalitesi kötü oluyor ya.
I got supplies.
Unuttum, basacaktım böyle anasını satayım. dört x buldum Remzi. üç x bulursan dört x'i veririm sana.
Alır alırım. Kar, kar var.
Tamam veririm.
Bende de üç var.
Tamam üçü ayır bana, atma sağa sola.
Şimdi M dört arıyorum ben. Çınar çık bakayım oradan. Çok ses yapıyorsun. Duyamıyorum çünkü.
Bu Beril de amma sekiyor ha şeylerini takmadın mı? Düzgün bir komp falan olmadı mı? M dört bulabildin mi?
Buldum buldum.
Neyse diğer arkadaşlara lazım olur belki bulamadılarsa.
I got supplies.
Var, var abi sende üç x sana lazımsa dürbün de var fazladan.
I got supplies.
üç x ben buldum kanka.
I got supplies.
Atıyorum o zaman.
Eyvallah sağ olasın. Yok yok o, sen onu sakla.
Gerçi şimdilik dursun.
Ben yani iki tane kullanacağım için. Bir tane buldum, bir tane de sende var ya, o yüzden.
on dört on dört bir tane burada da var.
Tamam dörtte değişiriz.
Kime lazımsa. Para lazımsa para da var. Ya ben sana da bilmiyorum.
Arabamız var. Şu drop'a gidelim mi? Remzi arabanın yanına attım dört x'i. Gel al buradan bunu ya.
Gidelim.
Para bizde.
Watch out.
altı yüz metre diyor. altı yüz metre nedir ya?
Gel sana üçü vereyim ben de.
Abi abi abi. Bu nedir ya? Öyle hey.
Fatih neredeydi drop şimdi?
Kanka direkt direkt gidiyorsun bak iki yüz elli beş.
Koordinat ver. Tamam gördüm. Tamam W. W'de. Demir direğin arkasında.
Enemies ahead.
İşte giden var.
Adam drop'a çıkıyor. Oy, biri daha sıkıyor. Her yerden adamlar sıkıyor. Kanka vursanıza şunu.
Help! There are enemies nearby.
Ya sen.
Bak oradan karşıdan bir yerden biri sıkıyor.
Bu arabayı patlatırsalar bizi yerler.
Aynen öyle abi.
Nereden sıktı lan göremedim anasını satayım.
Ya gel araba.
Thank you.
Kanka demir direğin arkasında.
Tam karşıdan sıktı. Tam karşıdan sıktı.
Ee, ama daha öncesi e, bu adam kaldıracak, buraya düşecek.
Bunda kalkan var.
Fatih bir yandan da drop'a doğru çıksana.
Ben sola açıldım ya bu adam sıkıyor diye. Çok kasıyor önüm. Nereye gittin oğlum?
A V M almaya.
Adam sana demiyorum ya, buradan sıkan nereye gitti ya? Bu adam başımıza bela ol.
Adama diyor adama.
Gerçi drop, drop, drop'u almışlar.
A- A V M'de yok ki. Girmişler.
Almış, almışlar, almışlar.
Bu adam başımıza bela olacak.
Belki o, o gidip almış ha.
Bu adam beni vuracak ya.
Hop.
Help! There are enemies nearby.
İşaret at. Nerede?
Enemies nearby.
Tamam.
Nerede kanka, işaret atabiliyor musun?
Bak geliyor, üstüme geliyor.
Burada.
İşaret atamıyor.
Marked a location. Marked a location.
Hı.
Direkt üstüme oynuyor.
Help!
Remzi ne yaptın?
Hayda. Ha beni yumrukluyor. Pezevenge bak. Hakan tutun abi, acele et oradan biraz.
Heh, onu öldürmeyin.
Ha.
Öldürmeyin onu.
Tamam şimdi onu bana bırak. Bitirme.
Öldürmeyin onu.
Bitirme.
Öldürmeyin. Öldürme.
Beni kaldır.
Agit öldürme onu Agit.
Beni tut. Yok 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 öldürme.
Tamam abi benim. Tamam. Adamı tavayla bir benzet babanı kendine.
Fatih.
Adam geliyor lan. Sessiz.
Adam geliyor, adam geliyor.
Tamam, o da baygın.
Onun bacının efendim.
Ulan bizi yediler be arada.
Kanka çık hemen şunu vur, tamam mı?
Fatih ona silah şey makarası yap.
Tepedekini vur. Alon hemen çık şu adamı vur.
Yok yok
Tepedekini vur.
Thank you.
yanınızdakini vurma.
Yok yok
Sen
Onu vurma Fatih.
yukarıdakini.
git onu vur, sen git onu git, sen git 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 git.
Ona silah şeyi yap.
Şu tepedekini vur kanka, tepedekini.
Marked a location.
Bence vurma, kaldırmasın. Oyala.
Ya tamam, buradaki yaşıyor.
Ona e, ona silah al eline.
Thank you.
Öte, öteki de onun götüne soksun silah.
Lan sen ne lan yumruk atıyorsun? E? Ne yumruk atıyorsun lan sen?
Awesome.
Yani.
Olan, olan bize oldu.
Ee,
Benim lootuma tecavüz etmeyin.
şurada alışverişe
Yok abi hiç kimse.
yetişebilirsem orada araba da vardı. Kanka ben ölmeye gidiyorum. Oyun size kalacak.
Kaldırmaya yetişirsin ya.
Ulan bu oyunu kaydedecektim ya.
A V M burada, sekiz X burada.
Şuraya da drop düştü.
Marked a
Tamam
He orada mıymış?
location.
onu al.
Remzi o drop'a
Enemies
Gel al abi gel.
atla bak.
ahead.
Kimse almaz.
Remzi o drop'a atlayabilirsin direkt.
Tamam.
Bak burada A V M burada, sekiz X burada.
Olur yap.
Thanks.
Sen A V M'ye gel.
Tamam ben o A V M'yi almaya geleceğim. Benim diğer silah,
Tamam gel gel. Gel biz buradayız.
İşaret, işaret
lootumda her şeyim var ya.
Enemies ahead.
atıyorum. Attım işaret.
Tamam işaret al sen.
Biz buradaysan gelene kadar o zaman.
Hmm.
Direkt önündeki drop.
Eh, paraları harcadık. Kask almayı unuttuk değil mi? Şuradan kask çıkar lan, ne olur lan.
Para var sana. Var bende sana para vereyim.
sekiz para lazım ya.
Sen neredesin abi?
Ben uzaktayım sizden kankam biraz. Neyse ya, iki ile devam edeceğiz.
Ben uzakım abi. Ben seni öyle görüyorum.
Yapacak bir şey yok.
üç x bende var sana vereyim. Ben kullanamıyorum zaten.
İşaret atın bana, ezmeye geliyorum onu. Tepenizde adam, tepenizde. Yo değilmiş.
Nerede?
Ben seni adam sandım. Gel kankam.
Niye adam değil miyiz?
İyi adam değil mi yani?
Yok yani <laughs> düşman adam. Estağfirullah. Anam bu tepeyi kim? Drop'u aldınız değil mi?
Aga şu düşen drop'a yok yok drop'u kimse almadı. O tarafa doğru bir git bakalım sen.
Çok kasıyor adam var drop'ta.
Arabayla şöyle bir tur at.
Enemies ahead.
İyi geceler babacığım.
Evin içine girdi.
Hangi evde?
Çatıda bak.
Alışverişte mi?
Oy keskini var arkadaşın, dikkat et. Aşağıda da var, kurtarmaya gidiyor.
Bizimki kazma sapı mı?
Aşağıda da var, kurtarmaya gidiyor onu. Ya hak!
Enemies ahead. Enemies ahead.
O pencerede. İşaretlediğim pencerede.
Aynen.
Aşağı atladı bu ya. Yo atlamamış.
Amına koyayım. Bomba atı. Bomba bomba. Senin amına koyayım. Bir enerjiden.
Aldınız mı?
Bir tanesini aldım.
Kökü kazındı dedi.
Ee, sol arkamızdan sıkıyorlardı. Bak bu taraftan sıkıyorlardı.
Marked a location.
Yükselin şuraya. Bak orada kayada. Gel benimle, canı bir canı bir gel.
Fatih'im göster bana şimdi nerede olduğunu.
Aa, bu benim demin kılıçladığım adam. Vurun bunu, canı bir. Canı bir, canı bir. Burada, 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 burada. Remzi gelin ya.
Gözükmedi ki.
Marked a location.
Dört numara beni tutsana. Dört numara.
Amına koydum şimdi.
Dört numara.
Nerededir abi?
Dört numara beni tutsana.
Tamam tamam dur geldim geldim geldim.
Eyvallah. Biriniz koruyun ama, biriniz koruyun. O demin kılıçladığımız adam.
İndirdim onu.
Dur çatıya çıkacağım ben.
Bir tane daha aslında.
Arkanda, arkanda ha. O bize intikam almaya gelmiş o.
Thank you.
Ben çatıya çıkana kadar sabredin.
Bak şu tarafta.
Şimdi onun amına koydum sen. Amına koydum.
Biri baygın.
Ne var?
O benim kostümü değiştirdi.
Birini baydım kanka orada.
Senin hemşerin. Benim gelmeme gerek kalmadı yani.
Nerede?
Hadi lan hadi. Kimle dans ediyorsunuz oğlum? Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık.
<coughs>
Allah.
Victory belongs to us.
Kızıl abim.
Ben bu oyunu niye kaydetmedim ya? Allah kahretmesin ya. Olsun, Twitch'ten alırız.
We're the best.
Çıkamıyorum, bir şey yapamıyorum.